Baybars. Anneciğim nereye geldik biz? Merhaba arkadaşlar. Biz oyun alanına geldik. Zıpla anneciğim, zıpla. Tamam anneciğim, ona binelim. İn hadi. İn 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 in. İn anneciğim. Aferin annem sana. Arkadaşlar şuraya bakar mısınız? Çok güzel. Evet, şimdi Baybars'ın yanına gidiyorum hemen. Anneciğim neymiş onlar? Gir bakalım içine. Aa, ne kadar güzelmiş. Ona da gir annem. Heh, gir. Baybars buradan kayabilirsin bak. Şuradan çık, içine gir. Gir içine, içine gir anneciğim. Bak içine gir Baybars. Baybars. Gir içine. İçine gir. Gir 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 gir. Evet, oradan git. Evet, hadi kay bakalım. Hadi bekliyorum seni. Hadi anneciğim, hadi anneciğim. Yapabilirsin aşkım, hadi. Aferin sana annem. Baybars bak burada neler var. Şunlara gidelim mi? Gel. Ha, ona, o neymiş anneciğim? Değişik bir şeymiş anneciğim. Bu neymiş ki acaba arkadaşlar? Buradan top düşüyor galiba. Heh, çık anneciğim, çık oradan. Çık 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 çık. Çık. Bak şuradan çıkacağız. Şuradan atla. Evet anneciğim, devam et. Devam et anneciğim. Devam et aşkım. Geliyorum ben de. Geliyorum anneciğim. Arkadaşlar nerelere geldik biz şu anda? Evet, devam et, devam et. Devam et anneciğim. Şuradan çık. Çık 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 çık. Evet ama ben nasıl geçeceğim şu an buradan? Evet arkadaşlar, ben de geçtim şu an küçücük yerden. Gel gel. Şuradan kayalım mı? Hayır, oradan düşersin. Bak abla nasıl kayıyor. <laughs> Ne? Şu taraf. Anneciğim şuradan geçelim. Hadi geçelim buradan. <laughs> Aferin sana. <laughs> Korkusuz nasıl geçtin annem? Helal olsun sana ya. Sana helal olsun ya. Ben de geliyorum şimdi. Arkadaşlar düşeceğim galiba. Şuradan gidelim. Baybars şuradan gidelim. Evet. Şuradan. Devam et. Bana bak. Şuradan. Buradan gideceğiz anneciğim. Hadi yürü. Şöyle yürü ama bak, yürü. Yürü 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 yürü. <laughs> Yürü yürü.
Evet. Nefes nefese kaldık şu anda. <laughs> Anneciğim. Ya şu anda beni de buralardan geçittiriyorsun anneciğim. Ay düşüyordum arkadaşlar. Evet. Kay bakalım. Oo, bay bay. <laughs> Aferin sana Baybars. El salla bana anneciğim. El salla. Ben de geliyorum. Arkadaşlar şu an ben de kayıyorum. Geliyorum Baybars. <laughs> Geldim işte. Evet anneciğim top. Ah, bir abla geldi şu anda. Baybars. Şöyle yap bir. <gasps> Yap. Evet annem. Evet anneciğim, ne kadar güzel bir yermiş burası ya. Ay ay düşme düşme yavaş. <laughs> Düşecek. <coughs> Evet anneciğim, hadi devam et. Devam et, devam et. Tamam annem, ben seni tutarım. Hadi gel. Şuradan çıkacağız ama şuradan çık. Ha. Evet hadi bakalım. <laughs> Dikkat et, düşeceksin. Yavaş düşeceksin. Merhaba de. Merhaba. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan mı çıkacağız oradan acaba? Hadi sen de gir oraya. Top gönder. Oradan top göndereceksin, top düşecek kafana. Hadi çık oradan. Çık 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 çık. Çık bakalım Baybars. Yakalayacağım seni Baybars. <laughs> Ben de geliyorum Baybars. Evet oradan gidelim anneciğim. Tamam oradan git. Oradan git anneciğim. Sen nereye istiyorsan anneciğim. Evet. Ama anneciğim benim çıkabileceğim yerlerden geçmen gerekiyor. Ben nasıl çıkayım oradan? Ben nasıl çıkayım oradan? Baybars nerede? <laughs> Geliyorum ben de. Çekil. Ben de şöyle oturarak çıkayım bari. Ne yapayım Baybars? Oturarak çıkayım bari Baybars. Şuradan şuradan tekrardan kaymak ister misin? Gel. Buradan gidelim. Tamam oradan kayalım bir de. <laughs> Aferin sana Baybars. Ben de geliyorum şimdi. Şimdi ben de geliyorum. Düşmesem iyi. Evet şimdi oradan kayalım hadi gel. Gel gel gel. Aa.
Hadi kalk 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 kalk.
Hadi gel şu kaydırağa çıkalım Gökçe gel.
Dikkat et. Anneciğim kay, dikkat et. <laughs> Arkadaşlar çok fena kayıyoruz. <laughs> Baybars çok kötü düştük Baybars. Baybars çok kötü düştük Baybars. <laughs> Tepetaklak düştük Baybars. Baybars şuradan şuradan. Anneciğim. Oradan çıkamayız biz. Hayır. Oradan çıkılmaz. Buradan çıkmalıyız. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hoppa. <laughs> Baybars asıldım. Evet Baybars, hadi şöyle kaldırayım seni. Hadi. Arkadaşlar ben de biraz hasta olduğum için öksürüyorum. Evet anneciğim, devam et. Devam et anneciğim. Devam et anneciğim. Devam et anneciğim.
Ondan sonra yoksa onlara çarparız.
Devam et anneciğim. Aferin Baybars.
Bekle bir tane bekle.
Hadi bakalım. Bekliyoruz. Dur. Hayır hayır bekliyoruz. Hayır bekliyoruz anneciğim.
Biz de bir kayabilir miyiz?
Çocuklar biz kayabilir miyiz? Oradan çekilir misiniz? Tamam, buradan tırmanılmaz ama. Buradan kayılır.
Hadi bir tane.
Kay anneciğim.
Ama sana çarparız, çekilmen lazım. Bir tane bekleyelim.
Evet anneciğim, hadi bakalım. Hadi kay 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 kay. Kay Baybars.
Tutabilirsin, elini tutabilirsin arkadaşına.
<laughs>
Tamam gel. Gel hadi. Ay gel Gökçe.
Hadi Baybars. Baybars hadi anneciğim. Evet anneciğim, aferin sana. <laughs> Baybars. Baybars gel anneciğim. Gel gel gel. Gel. Gel annem. <laughs> Baybars düştü arkadaşlar. Resmen kayboldu orada. Hadi gel Baybars, bekliyorum seni anneciğim. Evet, aferin, aferin sana, hadi. Hadi hadi gel, gel. Gel gel bir daha kayalım, gel. İkimiz birlikte kayalım.
Anne.
Baybars. <laughs> Gel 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 gel. <laughs> Evet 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 geliyor şu anda benim oğlum. Ay düştü. <laughs> Hadi anneciğim bekliyorum seni. Baybars geliyor. Evet. Baybars Taşkın geliyor. Geliyor geliyor geliyor. Bakayım bir sana. Bay bay. Bay bay Baybars. Hadi ikimiz kayalım. Dur bekle. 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 Çocuklar biz kayabilir miyiz? Oradan çekilebilir misiniz? Kay Baybars. Kay Baybars. Hadi bak bebek de kayıyor. Bak arkadaşın da kayıyor. Hadi. Hadi birlikte kayın. Hadi kayın birlikte. <laughs> Arkadaşlar biraz korkuyor şu anda. Baybars ben de geliyorum. Ben de geliyorum Baybars. Geldim Baybars. <laughs> Hadi yeter artık burası ya. Başka yerlere de gidelim. Anneciğim başka... Of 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 of. Dikkatli ol. Başka yerlere de gidelim Baybars. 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 Şuradan çıkalım mı anneciğim? Şuradan çıkalım mı? Gel. Gel. Gel annem. Gel annem. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Gel anneciğim. Ayaklarını yerlere, yere sür anneciğim. Hah. Sür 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 sür. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Baybars burada yürümekte zorlanıyor. Kalk anneciğim. Hayır atma hadi kalk. Kalk kalk kalk. Hadi ama ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Oy abla geldi ya. <laughs>
Çok olmaz.
Gel. Tamam. O, aa, oradan çıkılmaz. Çok kötü bir şey, oradan çıkılmaz. Kaydıraklardan kayılır. O, o şekilde. Yok önemli değil. Gelmedi herhalde. Hadi bakalım gidelim. Tamam bir şey olmaz. Yanlışlıkla olmuş. Hadi gidelim. Hadi oyna bakalım. Hadi çık anneciğim. Çık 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 çık. Çık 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 çık. Yavaş ol bay bay. <laughs> Bay bay şu gemiye binelim mi? Şuna binelim mi? Şuna binmek ister misin? Aa! Baybars nereye bindi? Baybars. Dıgıdık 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 dıgıdık. Baybars ata bindi. Baybars ata bindi. İniyor şimdi, indi. <coughs> <laughs> Aa, oğlum nereye gitmiş ya benim? Gel anneciğim bak şuradan çık da kay. Şuradan çık. Gel. Hadi çık. Or şuradan çık anne. Evet anneciğim. Bravo. Bravo Baybars. Seni bekliyorum burada. Bakayım sana bir. Ay.
Ah sen süren dolmuştu.
Ah. Bir arkadaşın süresi dolmuş galiba.
Ah sen süren dolmuştu.
Hadi kay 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 kay. Aferin annem sana. Tamam. Tamam annem, bir de ondan kay. Şuradan girmen gerekiyor ama. Bak buradan. Şuradan girmen gerekiyor Baybars. Evet. Evet, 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 evet. Gel bakalım. Gel bakalım, bakalım, bakalım. Uh-oh. <laughs> Çarpabilir bu sana. Bindireyim mi seni anneciğim? Heh, ondan da kay. Ondan da kay annem. Basket yapalım oradan. Oradan basket yapalım Baybars. Gel anneciğim. Arkadaşlar Baybars basket attı. Aferin sana Baybars. Hadi şimdi kay. Arkadaşlara bay bay yap. Bay bay yap arkadaşlara. Ben parktayım, oyun oynuyorum de. Siz de gelin birlikte oynayalım de. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, burası gerçekten çok güzel. Ben bile kaydım bu yüksek kaydıraklardan. Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Gel bakalım. Evet, süper bebek. Baybars bak, ata bak. Atı gördün mü Baybars? Böyle sallanıyor. Gir annem içine, gir. Gir Baybars. Hadi gir, ben de gireceğim. Hadi. Hadi ikimiz girelim. Gel. At. At at at. Gol. <laughs> Gol attı Baybars. Sıra bende. Ben de gol atacağım. Ben de atacağım gol arkadaşlar. Hazır mıyız? Hazır mıyız arkadaşlar? Şu anda atıyorum. Ve gol! Anne de gol attı. Baybars anne de gol attı. Sıra Baybars'ta. Oo, gol! <laughs> Ona mı binmek istiyorsun? Nasıl bindireceğim şimdi seni? Ah salla öyle. Ay çarptı ama sana. Pis pis beşik, pis salıncak. Niye çarptın oğluma? Baybars şurada zıplayalım mı anneciğim? Baybars. Şurada zıplayalım mı? Zıp zıp var orada. Gel. Gel de göstereyim sana. Gel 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 gel. Bak buradan çıkacağız gel. Gel gel gel. Şuradan çık. Çık buradan. Bak gel. Bak Baybars. Gördün mü? Gördün mü Baybars? Arkadaşlar ben de zıplıyorum şu anda. Baybars'la birlikte zıplıyoruz. <laughs> Zıp zıp. <laughs> Baybars uçtu arkadaşlar. Zıp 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 zıp. <laughs> Hadi zıp zıp zıp. Ay ay ay. Hepsinden zıpla Baybars. Hepsinden. Baybars ben de zıplıyorum. Baybars. Baybars. Hadi zıpla Baybars. Zıpla zıp zıp zıp. <laughs> Hadi gel artık bir de başka şeylere bakalım. Zıplayacak mısın? Yavaş yavaş yavaş. Yavaş in anneciğim. Yavaş in anneciğim, yavaş in anneciğim. Aferin sana Baybars. Evet ona da bin anne. Ona da bin anneciğim. Ay ay o neymiş? Balık. Balık Baybars. Aa, bu çok güzelmiş. Baybars bir de şuna binelim mi? Bir de şuna binelim gel. Bak bak gel. Gel gel gel. Gel anneciğim. Bak bin buna. Şuna bin. Hop ben seni Allah. <laughs> Baybars düştü. Aa ne kadar güzel. Aa, sevmedik. Sevmedik arkadaşlar.
Babam çok mu terledin yine?
Oo orada ne varmış? Arkadaşlar. Bir saniye o ne? Bu ne? Aa su sandım. Bakar mısınız arkadaşlar? Baybars. Hadi gel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Su gibi yapmışlar ama üstünde şey var. Suya gelmiyor. Baybars bir anda suya düşecek sandım. Evet kay anneciğim. Evet.